Merhaba arkadaşlar, BIST yüz endeksimizin tarihi zirvelere gittiği şu günlerde, hani o rally beklentimizin arşa çıktığı şu günlerde umuyoruz yeni halka arzlarımız da bu ralliye ayak uyduracak, bu trende ayak uyduracak. Hani bankacılık sektörü gitti. Hani bankacılıkla beraber holdingler de gitme aşamasına geldi. Bir yandan sanayi sektörünün gitmesini beklerken bir yandan teknoloji ve enerji sektörünün yan tahtalarla beraber gitmesini dört gözle bekliyoruz desek yeridir. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar, yarından itibaren yeni halka arzlarımızda hani bugünlerde Altınay ve Koç Metalurji'nin tavan serisini sık sık sizlerle paylaşıyoruz. Yarından itibaren Özyaşar Tel Perşembe günü, yarın Onur Yüksek Teknoloji talep toplamalara başlıyor. İkisi de aslında tamamen eşit dağıtım olduğu için aynı tabloda sizlerle daha önce kaç kişi katılırsa kaç lot dağıtım olur, hap bilgileri iki halka arz tek tablo olarak paylaşmıştık. Şimdi de son detaylı bilgileri son defa iki halka arz tek tablo paylaşmak istiyoruz. Çünkü ikisinde de tamam eşit dağıtım olduğu için hala kafalarda bazı soru işaretleri var arkadaşlar. Hani saat kaçta başvuru yapacağız, nasıl başvuru yapacağız, hangi bankalardan, hangi yöntemle başvuru yapacağız, kaç liralık başvuru yapacağız diye soranlar da çok oluyor. Tamam eşit dağıtım uzun zamandır yoktu borsamızda. Halka arzlar olarak gelmiyordu. Onur Y T kısa kodu ile çarşamba perşembe günü yarından itibaren sabah on buçuk öğlen bir arasında normal hisse alım ekranından emir vererek Onur Y T, O N R Y T nokta H E diye bir kod çıkacak arkadaşlar yarın on buçuktan sonra. Bazı arkadaşlar işte sekizde de başvurdum ben diyor. İşte bazı arkadaşlar saat dörtte de başvuru yaptım diyor. Olur mu diyor. Bakın bu kodlar çıkıyor. Ama işte kabul olur mu olmaz mı orasını bilemeyiz. Hangi bankadan başvuru yaptığınıza bağlı. Belki aracı kurumun konsorsiyum liderleri bunu kabul edebiliyorlar. Belki diğer bankalardan, aracı kurumlardan kabul eden olabiliyor ama niye riske atalım ki? Belli bir saat verilmiş. on buçukla bir arası demiş. O saatler arasında başvuru yapmamız bizce zaruri arkadaşlar. İkisi de katılım endeksine uygun. Özyaşar Tel'de O Z Y S R kısa kodu ile nokta H E kısa kodu ile başvuru yapacağız. kırk dokuz lira elli kuruş Onur Yüksek Teknoloji, yirmi sekiz lira Özyaşar Tel. Özyaşar Tel'i bir gün sonra Perşembe günü başvurular başlıyor. Güzel nokta belli ne biliyor musunuz arkadaşlar? İkisinde de son başvuru günü akşam altı buçukta sonuçlar açıklanacak ve iadeler hemen yapılacak. Yani Onur Yüksek Teknoloji'de Perşembe günü akşam, Özyaşar Tel'de Cuma günü akşam sonuçlar açıklanacak ve iadeler hemen olacak. İkisi de tamam eşit demiştik ve güzel bir taraf daha. İkisinde de T bir T iki bakiye kullanılabilir. Yani örnek veriyorum, Onur Yüksek Teknoloji'ye yarın itibaren başvuru yapacaksanız yarın sattığınız bir hissenin parasıyla hemen başvuru yapabilirsiniz. Çok güzel. Sermaye arttırımı on iki milyon sekiz yüz otuz bin lot Onur Yüksek Teknoloji'de, ortak satışı altı milyon dokuz yüz bin lot, toplamda on dokuz milyon yedi yüz otuz bin lot halka arz edilecek. Özyaşar Tel'de sermaye arttırımı on sekiz milyon iki yüz bin lot, yedi milyon sekiz yüz bin lot ortak satışı var. Ek satış da varmış beş milyon iki yüz milyon, beş milyon iki yüz bin lot. Toplamda otuz bir milyon iki yüz bin lot halka arz edilecek. İkisinde de otuz, yüzde otuzlar civarında bir halka açıklık oranı olacak ve ikisinde de halka arz geliri bir milyar T L'nin altında arkadaşlar. Bakın burası güzel. Yani Koton ve Lila Kağıt'ta üç milyar T L'ye yakın değil mi? Halka arz geliri vardı. Hatta bazı arkadaşlar yorumlarda işte piyasadan bu kadar para çekilecek, bu iyi olmayacak demişti. Gerçekten de iyi olmadı. Umarız onlar da toparlayacak. Bakın halka arz analiz profili Onur Yüksek Teknoloji'de altı yedi lot, yani iki yüz doksan yedi üç yüz elli T L civarı yeterli olur demiş. Özyaşar Tel'de on lot üç yüz T L civarı yeterli olur demiş. Yani bizim her zaman yaptığımızı biliyorsunuz. Biz yedek akçemizden biner T L ayıracağız ikisini de. Yani hareket projede gördünüz. sekiz yüz elli T L'ye kadar bir dağıtım oldu. Onda da beş yüz, altı yüz, dört yüz T L'lik dağıtım olacağını düşünüyorduk. sekiz yüz elli T L. Az başvurunda olma. Fiyat istikrarı planlanmamaktaymış Onur Yüksek Teknoloji'de. otuz gün boyunca Özyaşar Tel'de fiyat istikrarı planlanmaktaymış. Burası önemli. İkisinde de bakın iki halka arza da tamamen eşit dağıtım olduğu için tüm banka ve aracı kurumlardan başvuru yapabilirsiniz. Tekrar edelim, saat on buçuk ile bir arasında normal hisse alımı yapar gibi emir vererek başvuru yapacaksınız. Burayı unutmayın arkadaşlar. Ve umuyoruz dağıtımlar, başvurular güzel olur. Dağıtımlar güzel gerçekleşir. Umuyoruz tavan serisi bu iki şirkette devam eder arkadaşlar. Tavan furyası. Halka arzlardan en azından üç yüz beş yüz lira bir kazancımız olsun da sıfır maliyetle Ekos Teknoloji'ye hala ekleyemedik. Aylar geçti. Öyle gariban gariban bekliyor, bakalım ne olacak. Biz buradayız arkadaşlar. Görüşürüz.